Hatalı park sorununa çözüm amaçlı uygulanan fotoğraflı ceza sisteminin devreye girmesiyle vatandaşlarda park bilincinin arttığı ve çekilen araç sayısında da azalma olduğu gözlendi. Bu uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence iyi değerlendiriyorum ben. Bence güzel olmuş, iyi olmuş. Çünkü zaten hani insanlar da kaldırımlardan zor geçiyorlardı. O yüzden trafiği de çok etkiliyordu. Bence çok iyi olmuş o yüzden.
Bence hani bunların alınması gerekiyor. Yapılması gereken neyse o yapılmalı bence. Yani sonuçta hani ben çoğu zaman zaten bunlara şahit oluyorum. Mesela hani bazen ambulans geçer, o anda araba yolun arasına park etmiştir. Önünde bir arkasında taksi vardır, adam geçemiyordur. Sıkıntı çekiyor. O yüzden hani ben şayet hani benim kendi arabam olsa dahi ben bunun alınmasını hani bayağı doğal buluyorum.
Yani iyi olmuş. Çünkü ambulansına falan geçmesini engelliyordu. Trafiğin rahatlaması açısından iyi bir durum. İnsanlar da artık bunu göz önüne alarak daha dikkatli davranırlar diye düşünüyorum.
Kaldırımda rahat yürümemiz için, ondan sonra yayalar için çok iyi. Yani trafiği engellemiyor yani. Yani yok bizler için çok iyi yani.
Belirli park yerlerine park etmeleri lazım. İsparka, atıyorum otoparka, kaldırım üstlerine park etmemeleri gerek. Çünkü sonuçta insanlar hepsi bir yerlere yetişmek zorunda. O yüzden iki tarafta birbirine saygı göstermesi lazım. Araç halindeki şoförlere seyir halindeyken yayaların saygı göstermesi, ondan sonra şoförlerin yayalara saygı göstermesi seyir halindeki bir yerlere yetişeceği zaman. Bu uygulama o yüzden iyi.
İtiraz etme, yani yaptığını inkar etme falan gibi işte şeyler çıkmıyor ortaya. Herhangi bir haksızlık durumu olmuyor. İnsanlar da tabii daha bilinçli hareket ediyor. Bunun için ben iyi buluyorum. Bence kimse kimsenin hakkına tecavüz etmemiş oluyor. Mesela yolda duran bir aracın bir ambulansı engellemesi bir insanın ölümüne sebep olabilir. O da sorun teşkil ediyor tabii.